Herkese merhabalar, Saçmalog TV ekranlarına hoş geldiniz. Yepyeni bir günde, yepyeni bir bölümle İnternet Cafe Simülatör'e kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün bildiğiniz üzere dükkanımızı en son güzel bir hale getirmiştik. Gerek klimalar olsun, gerek cihazlar olsun bazı siparişlerimiz olmuştu. Bunları dükkanımızın içerisine koymuştuk. Şimdi bugün o kalan kısımları halledeceğiz. Öncelikle buraya geldim ve şöyle bir ne var ne o, bakın burada bir bilgisayar var. Bu bilgisayarı ucuza kapattık arkadaşlar. En pahalı oyun bilgisayarlarından bir tanesiydi. Gaming Z6 aynısından. Bunun aynısından biz buna bayağı para vermiştik. Şimdi biz bu cihazı buraya koyacağız ve bedavaya kapatacağız biz bunu. Yani resmen çok uygun aldık. Bu güzel oldu. Hemen ikinci masamızın da bilgisayarını koyduk. Ortalığı temizleyeceğim. Dükkanı açmadan önce şurada bir sandalyemiz var. Ya burada biraz ortalığı tıkayacağız gibime geliyor ama bu bilgisayarları kaldırırız. Şimdilik böyle bir yöntem izliyorum. Biraz müşterilerimiz gelmeye gitmeye başlasın. Bunları kaldırırız yine. Sıkıntı yok arkadaşlar. Buraları bir temizleyeyim ben hemen. Ortalığı yine kirletmişiz bayağı. Yani müşterilerimiz bunu öğrenemediler ya. Keşke burada bir çöp kovası olayı olsa da bir de çöpleri boşaltabilsek. Hani insanlar da çöplerini ona atabilse ama biz her gün ne yazık ki buraları temizlemek zorundayız. İnsanlar da bayağı kirletiyorlar yani ortalığı gerçekten. Belki de geliştirilmesi gereken kısımlardan bir tanesidir bu oyunda. Çünkü şöyle bir şey dikkatimi çekiyor ki <laughs> hani Bitcoin odasında hiç kimsenin işi olmamasına rağmen orada bile yerlerde çöpler var arkadaşlar. Bugün bir de şey de alabiliriz aslında. Aşçı da alabiliriz. İnsanların masalardaki siparişlerini de getiririz. Bitcoin cihazlarımız çalışıyor. İnsanlar gelmeye başladı. Aşçı da alırız. Böyle oradan da ekstra paralar kazanırız arkadaşlar. Şöyle bir bilgisayarıma geliyorum. Ne durumdayız? Önce bir onları bir inceleyelim. Güzel. İnsanlar güzel mesajlar atıyor. Bir kişi bir sosisli istemiş. Ben artık bu aşçıyı alacağım. Bakın PlayStation'a oturdu. Hemen bizden sosisli istedi ki bilgisayarın başına oturanlar da isteyebilir. Biz bir tane aşçı isteyelim. Burada ne var? Şef kiralamak gerekiyor vesaire. Mutfak malzemelerini alacağız sanırım oradan. Burada evet bizim dün bilgisayarımız hacklenmişti. Buna karşı ben bu virüs programlarını yeniden aldım. Şu koruma önlem amaçlı ne gerekiyorsa aldım. Şöyle Zamazor'a bakıyorum. Zamazor'dan yine bir sandalye istedik. Kulaklık isteyelim hazır paramız varken. Bilgisayarı gerçekten çok uyguna kapattık ya. Çok iyi oldu bizim için.
Faturamız var. Faturayı ödeyemiyoruz şu anda. Bitcoin durumumuz güzel. Hemen Bitcoin paralarını cebe indirelim. Hack yediğimiz zaman zaten Bitcoin'imiz gidiyor çoğunlukla. Bu yüzden Bitcoin'de mümkün olduğunca günde 2-3 kere olmak kaydıyla bozuyorum arkadaşlar. Şöyle sandalye gelmiş olması lazım. Evet, ikinci sandalye de geldi. Bilgisayarlar hazır gibi. Yalnız öbürüne oturan olmadı çünkü biz onu bayağı içine koymuşuz. Biraz daha sandalyeyi de geriye çekersek eğer zaten orada hiç insanlara geçiş alanı bırakmamış gibi olacağız. Bu biraz sıkıntı olacak gibime geliyor. Kısa zamanda bu bilgisayarları buradan kaldırırız. Ben bir kulaklığı da şöyle indireyim. Bunu da getireyim şöyle bir masaya bırakayım. Ekstra bir malzeme olarak gelen kargolarımızı bekliyoruz bu arada. Gelmesi gereken malzemelerimiz var. Nereye? Hayırdır? Şu hareketlere bak ya. Allah aşkına şu hareketlere bak ya. Şuradan biraz bir şeyler atıştıralım arkadaşlar. Şöyle ekmekten yiyelim. Bu sefer karnımızı tamamen doyurduk. Maşallah maşallah, dükkana cihazları arttırdıkça, malzemeleri arttırdıkça gördüğünüz gibi daha da yoğunlaşıyor. Bu arada aşçı niye gelmemiş ya? Aşçıyı almıştık oysa yapamamış mıyız? Bir daha şey yapalım. Bir müşterimiz sosisli istemişti. Bir daha şuradan istedim. Tamam. E-posta. Şimdi burada, evet, burada bakın mesela o müşteri gittiği için artık onun üstü çizilmiş o siparişin. Nasıl yapacağız? Sipariş geldiğinde genelde bilgisayarı takip etmemiz lazım. Herhangi bir sipariş gelirse, özellikle çok fazla bilgisayarımız varsa bunlarda bu etkili olacak. Bilgisayarımızın başında oturmamız gerekebilir gün içerisinde. Olası siparişlerde insanlara yardımcı olacağız. Burada XXX adlı sayfaya girmiş bu arkadaşımız. Hemen kendisine XXX darbesi vuruyoruz. Hop, X. Gitti arkadaş. Yani yasak. Ne yapalım arkadaşım, yasak. Bilerek yapmıyoruz biz de. Zaten gördüğünüz gibi kayboldu ortalıktan. Bilgisayarı da devirdi. Hemen onu da düzeltiyorum.
Ayrıca bir buraya yani sandalyenin üstünden geçenler var arkadaşlar. Bayağı adam sandalyenin üstünden yürüdü. Yani o kısım biraz sıkışık. Ayarlayacağım hepsini. Şimdi şurada herhangi bir mesaj yok. Ben mutfağa giriyorum. Şu malzemelerden istiyorum. Bunlar olacak ki insanlar bizden istediğinde hemen şefime söyleyeceğim. Şefim de hazırlayacak. Şimdi ben bunları gördüğünüz gibi 4 dolara 5 dolara alıyorum. Müşteri istediğinde 10 dolar, 20 dolar, 30 dolar gibi fiyatlara satıyorum. Artı müşteriden artı puan kazanıyorum. Bunların bize iş yerimize, dükkanımıza böyle faydaları olacak. Yani su, hamburger vesaire bu tarz malzemeler olsun. Bakın bir enerji içeceği istendi şu anda. Hemen yok burada fiyatlar. Mutfağa sipariş geçeceğim şimdi. Mutfağa bir tane enerji içeceği hazırla diyeceğim. 4 tane kaldı diyor enerji içeceğin. Tamam. Geldim hemen. Hazır. Hazır. Evet. Getiriyorum efendim hemen. Şöyle enerji içeceğini alıyorum. Götürüyorum hemen. Hangi müşterimiz istemiş? Bu arkadaş istemiş. Buyurun abi. Abi gittin abi. Abi enerji içeceği. Ne diyeyim ben şimdi bu adama? Yazıklar olsun ya. Neyse. Bir mesaj daha var. Bir kişi daha enerji içeceği istiyor. Tamam. Konsoldan istiyorlar. Konsoldan istiyorlar. Hemen ben bu enerji içeceğini alıyorum. Bunu götürelim. Çöpe gitmedi en azından. Konsol odasına gidiyorum. Kim istedi? Abi sen mi istemiştin? Buyurun abicim. Buyurun abi. Şöyle bıraktım. 25,5 dolar verdi abi sağ olsun. Teşekkürler. Güzel para arkadaşlar. Yani bu servis hizmetini yapmamız güzel para. Bir tanesi bizim masamıza çıkmaya çalışıyor. Sol tarafta görmezden geliyorum şu anda. Yani yavaş yavaş beni sinirlendiriyor ama görmezden geleceğim onu. Çiko çiko çikolata diyor bir tanesi. Mutfağımızda çikolatamız vardı. Sipariş hemen şefim bir çikolata alabilir miyiz? Çek 1,5. Evet şefimiz ziline bastı, hazır dedi. Aldık çikolatamızı. Hangi masa istedi çikolatayı abicim buyurun. Afiyet olsun. Abi yanlış sayfalara giriyorsun. Önce şu çikolatanı al. Önce çikolatanı al. Abi çikolata. Abi nasıl oturuyorsun ya? Ya üzüldüm adama. Vallahi üzüldüm. Yani o sayfalara girmiş. O şekilde oturması bilmiyorum. Bıraktık, parasını aldık. Şimdi dayağımızı atsak mı? Atmayalım ya. 25 dolar verdi adam. Neyse bu siparişleri takip edelim. Yani burada hem şefin parası çıkıyor hem de dükkanımıza ekstra kar gelir sağlıyor bu. Şey keşke aslında bir de garson tarzı bir şey olsa yani ya da böyle bir şey eklense garsonumuz gelip bunları halletse biz sadece malzeme teminiyle ilgilensek Çok daha eğlenceli bir hale gelebilir. Belki de ilerleyen zamanlarda bunlar eklenecektir. 0,200 Bitcoin bozduk. 1400 dolara yakın paramız geldi. Para basmaya başladık bence artık. 9476 dolarımız var arkadaşlar. Yani şahane bir para. Şahane bir para. 4 dolarla evden çıktığımız günleri hatırlayın. Şu anda rahatlıkla artık harcamalarımıza başladık. Gerçi iki tane cihaz ortalama iyisinden istesek 10.000 dolar yapıyor. Hani onunla kıyasladığımızda çok bir şey değil ama o cihazlar bize para basıyor arkadaşlar. Bunu da göz önünde bulundurmak lazım. Biraz Bitcoin'e ara verdik ama Bitcoin cihazları da almaya devam edeceğiz bu arada. Şöyle sipariş yok masalarda. Şu an müşteri memnuniyeti hiç fena değil. Burada evet, yani 4 puan veren müşterilerimiz var. Virüs durumunda herhangi bir problem yok. Tamam, buralara bakalım. Bina gelişimimiz zaten bizim iyi durumdaydı. Binamızı geliştirmiştik. Zamazor'dan şu an alacağım bir şey, sanki bir şey vardı ama yani aklımdan gitti. Bilgisayarlar ne durumda? Bilgisayarlar fena durumda değil. Evet, oyun alacağız arkadaşlar. Bilgisayarları aldık, biz oyun almadık. Şimdi bu oyunları alıyorum ben. Alabildiğim kadar. Şöyle hemen hemen çoğunu aldık. Evet, şurada 3-4 tane oyun kaldı. Onları da alırsak piyasadaki bütün oyunları almış olacağız. Yani geldi bir oyuncu. Oturdu bilgisayarın başına, gamer bilgisayarlarımızın başına. Herhangi bir oyun oynamak istediğini söyledi. O oyun bizde var. Hiçbir oyuna yok demiyoruz. Evet, iki oyun kaldı. Bir tane daha oyunu aldık. Sanırım son bir oyun kaldı. Onu da aldık. Evet, şu anda iyi bir para harcadık oyunlara. Ama isteyebileceğiniz piyasadaki bütün oyunlar şu anda bilgisayarlarımızda var. Bu adam hala bizim masamıza girmeye çalışıyor. Neyse, onun da sırası gelecek. Bu kısım soğuk. 18 derece soğuk. Bunu sökebiliriz. Yani artık makineler düzenli olarak çalışmaya başladığı için ortalama ısıya ulaştılar ortamlar. Bakın 19 derece yükselmeye başladı. Standart turuncu değerlere getirmemiz lazım. Burası çok soğuktu arkadaşlar. Buranın ayrı bir sıkıntısı var. Buraya ne yapacağız? Şimdi burası çok soğuk. Neden çok soğuk? Klima. Klimayı oradan sökebiliriz. Bakın burası mesela ideal derecede. 22.8 derece çok ideal bir derecede. Buranın sıcaklığa çok ihtiyacı yok. Ben buranın şunu buraya koydum. Klimasını alıyorum. Klimasını söktüm.
Bu klimaları kullanacağım. Hiçbir tanesini şu anda satmayı düşünmüyorum. Şimdi şu derecemizi alalım tekrar. Buranın artık yükselmesi lazım. Yani tabii anında da olmuyor bu. Yarın baktığımızda çok daha bir sonraki gün, yani oyun içerisinde bir sonraki gün baktığımızda çok daha ideal bir şekilde dereceyi verecektir bize. Bakın burası sabit 22,5 derece, gayet güzel. Bilgisayarlar bizim masamız olmasına rağmen burası 18.2 idi, 18.3 oldu. Yavaş yavaş yükselecektir. İdeal burası bakın çok normal. Yani sanıyorum ki bu tavan yeterli olacak ama bilmiyorum. Burası da gayet ideal. İki PlayStation olan oda. Buralar gayet güzel. Yani ideal sıcaklıkta insanların bu bölümlerde bir şikayeti yok. Hepsini ayarlayacağız. Şu bilgisayarı şöyle bırakalım. Tamam, bilgisayarda bir problem yok. Burada arkadaşımız oyun oynuyor. Daha, tabii biz zaten oyun yüklememiştik. İnsanlar ister istemez XXX sayfalarına girmeye başlamıştı. Şimdi en azından oyun olduğu için oyun oynayabilirler. Bizde de hata var yani. Evet, insanlar güzel. Gelin gelin. Gelin abicim. Gelin, sizin için buradayız biz. Saat 19. Dükkanı kapatmamıza şurada 3-4 saat bir süremiz kalmış. Konsollarımız para basıyor. Hele ki o baştaki konsol nedir ya? Allah için arkadaşlar şuraya bakın. 760 dolar. Abim ne güzel oynuyorsun sen ya. Sınırsız açmış masayı. Abi 793 dolar da kalktı masadan. Allah bereket versin. Abi gel 793 dolara bırak bize ya. Yani konsol işi de güzelmiş arkadaşlar. Yani biz sadece Bitcoin'le kalmamamız lazım bence. Bunlara da ağırlık verelim. 793 doları bıraktı abimiz. Mutlu bir şekilde gidiyor. Sağ olsun. Şefim gördün mü? 790 dolar verdi. Gördün değil mi? Şefin de yüzü gülüyor. Evet, güzel. Bugünkü mesaimiz gayet güzel geçti. Yani dükkanımızdaki ışığı görüyorsunuz değil mi siz de sevgili izleyenler? Yani başarıyoruz bence. Böyle gidersek de başaracağız. Çok ağır cezalar, Bitcoin'lerden falan filan bir problem yaşamazsak bir süre daha Bitcoin'lerde ağırlık veririz. Sonrasında o risklerden çıkartır, kurtarırız kendimizi. Dükkanımızdan zaten görüyorsunuz yani az önce adam PlayStation'a oturdu. İşte kaliteli televizyon koyunca, üst düzey bir makine koyunca demek böyle oluyor. Adam kalktı, 800 doları bıraktı gitti ya. Ya ben 800 dolar bir oyun Oynayıp da 800 dolar vereceğime inanmazdım yani şahsen. Ama abi yaptı. En iyisinden bir PlayStation istedim bu arada. Burada neydi? Bu makinaydı galiba. Evet, makina. Bu makinayı da alalım. İçeriye kuralım. Çeşidi arttırıyorum. Makinaları arttırıyorum. Dükkanı büyütüyorum. Kazancımızı sermaye olarak dükkana eklemeye devam ediyoruz. Hiç böyle biliyorsunuz ki gece kulübü falan var. Şu ana kadar hiç gitmedik. Bunları düşünmedik bile. Yemek olarak pizza bile doğru düzgün yemedik. Ekmek yedik hep. Yani o günler gelecek, harcayacağımız zamanlar, o günlere kadar şimdilik biz dükkanımıza ağırlık veriyoruz. İlerleyen aşamada diyorum ki bu makinaları acaba yukarı alsak da hani ne bileyim PlayStation ve bilgisayar kafeyi alt kat yapsak. Onda kararsızım. Çünkü jetonlu makinalara gelen müşterilerimiz çıkıyor, oynuyor, gidiyorlar arkadaşlar. Ama PlayStation ve bilgisayar giriş katta olursa hem bizim onlara, o müşterilere servis yapmamız daha rahat olur. Zaten içeriği bir düşünsenize. Yani bizim şu an 4 tane masamız var. 2 PlayStation, 2 bilgisayar ve biz bugün 3-4 tane sipariş aldık yeme içme konusunda. Hani eğer ki biz orada bir şey yaparsak, alt katı olduğu gibi bilgisayar ve PlayStation yaparsak herhalde akşama kadar sırf servislerle uğraşırız. Başka hiçbir şeyle uğraşamayız. Oradan ekstra büyük bir para kazanırız diye düşünüyorum. Bu arada Bitcoin'imizi de sattım bu planımı sizle paylaşırken bir hamburger siparişi var müşterimizin. Hemen hamburgeri şefime hazırlatıyorum. Şefim, hamburger malzememiz var. Sana zahmet bir tane hamburger alalım. Şef zili çaldı, hazır dedi. Hemen gidelim onu alalım, müşterimize teslim edelim. Dükkanımız kapanmadan şefim güzel hazırlamışsın. Eline sağlık. Hemen abi. Abi. Abi yapma ya. Kapandı. O zaman şey yaparız. Biz bu hamburger falan bu tarz malzemeleri yanımıza bir masa alalım. Bu artan malzemeleri yanımızda bekletelim bence. Aynen. Bunları çöpe gitmesin. İnşallah gün sonunda silinmiyordur. Çöpe gitmez. Biz de şey yaparız. Müşteri sipariş verdim. Orada hazırda bir şey varsa hemen onu alır götürürüz. Şefe sipariş vermeden. Olmayanları şeften isteriz. Güzel. Burada bir kargomuz var. Hırsız yine gidiyor. Burada bir bilgisayar var. Güzel.
Şöyle bir karnımızı yine ekmek yiyelim, ne yapalım? Donat mı yesek ya? Hadi bugün bir ödül verelim kendimize, donat yiyelim. Bak karnımız nasıl doydu. Arkadaşlar bu bölümü burada sona erdirelim. Dükkanımızı açmaya sizlerle birlikte Saçmalog TV ekranlarında devam edeceğiz. Paramızı hep birlikte kazanmaya devam edeceğiz. Saçmalog TV ekranlarındasınız. Videonun altına like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde her zaman olduğu gibi kaldığımız yerden devam edeceğiz. İzlediğiniz için sonsuz teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.